Sıradan değil, sıra dışı bir pazar yeri olacak.
Kısa süre sonra hizmete açacağımız Aziziye Modern Pazar yerimizi pazarcı esnafımıza sorduk. İşte cevaplar.
İyi, hayırlı müşteriler bekliyoruz oraya. Memnunuz şu an. Karar verdiler şimdi aşağıya. İnşallah hepimizin için hayırlısı olsun.
Bu pazar yerinde yaklaşık altı yıldır esnaflık yapmaktayım. Bölgemizin vizyonu olacak bu yeni pazar yeri. Düzce esnaflarına, halkımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Pazar yeri güzel, hoş olmuş.
Öncelikle belediye başkanımızdan çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir pazar yerine ihtiyacı vardı. Hem pazarcının hem vatandaşın hani yağmurlu havalarda, karlı havalarda biraz pazarcı esnafı için problem oluyordu. Müşteriler için de problem oluyordu. Şimdiki yeni pazar yerinin içini gezdik, çok güzel olmuş. Kendilerine burada teşekkür ediyoruz.
Güneş enerjisi çok güzel.
Evet.
Halk için, bizim için hayırlı olsun.
Düzce'mize yakışır. Yani böyle pazar yeri bekleniyor ya. Ben duyduğuma göre gittim gördüm. Son sistemi pazar yeri yapılmış.
Şimdi zaten mevcut olan pazar yerimiz e, atıl duruma geçti. Gördüğünüz gibi keşmekeş bir durum var. Yeni yerde, yeni yüzde daha temiz, daha hijyenik bir yere geçeceğiz. Daha modern. Sayın Belediye Başkanımız Faruk Özlü'nün katkılarıyla, onun çabalarıyla beraber Düzce'de artık pazarları yenileyip insanların daha rahat alışveriş yapabileceği, daha güzel halkımıza, milletimize, vatandaşımıza hayırlı olsun.